Merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Ünlü şarkıcı Serdar Ortaç vasiyetini açıkladı. Serdar Ortaç otuz milyon T L değerindeki evini kime bırakacağını söyledi. Koronavirüsün Türkiye'ye sıçramasıyla vatandaşların bir araya gelmesini önlemek için bilindiği üzere tüm etkinlikler iptal edildi. Bunların içerisinde tabii ki konserler de vardı. Bu süreçte konserleri iptal olan ve evi için aylık yüz yirmi bin T L kredi ödeyen Serdar Ortaç ekonomik zorluklar yaşamaya başladı. Son durumu hakkında samimi itiraflarda bulunan Ortaç aynı zamanda vasiyetini de açıkladı. Ünlü şarkıcı Serdar Ortaç, otuz senedir sahnelerdeyim. Bir lira dahi birikimim yok. Eskiden büyük adayı alacak kadar servetim vardı. Bir yerlere koyamayacak kadar, hayal edemezsiniz. Ne işe yarar o para? Güzel eserler bırakıp güzel hayat yaşayıp ölmek lazım dedi. Borçlarından bahseden şarkıcı sözlerine şu şekilde devam etti. Sıkıntı, sıkıntı çekince her şeyin farkına varıyorsun. Kredimi dün taksitlendirdim. İhtiyacım olmasa o taksitlendirmenin ne kadar güzel bir şey olduğunu tabii ki bilemeyecektim. Yine kazanacağım. Bu sefer neyi yapmamam gerektiğini bileceğim. beş milyon kredi almışım. Her ay yüz on sekiz bin ödüyorum. Onunla bitmiyor ki, aylık dört yüz beş yüz bin giderim var zaten dedi. Boşandığı eşine nafakasını bile ödeyemediğini söyleyen Ortaç, daha nafakayı ödeyemedim. Her ay ödeniyor. Belli bir limite gelince bitiyor. Ömür boyu değil. iki bin yirminin sonunda biter herhalde diye düşünüyorum. Ödeyemedim ama kız hiçbir şey demedi. Nafakaya gelene kadar elemanlar var yanımda. Onların aileleri var dedi. İlk kez vasiyetinden bahseden Serdar Ortaç sözlerine şu şekilde devam etti. Ben ölünce elemanlarıma bırakırım her şeyimi. Benim için otuz sene çalışan insanlara. İstinye'nin tepesinde evim var. otuz milyon T L değerinde. Dünya para ediyor. Ben gidince ne olacak? Yanımda çalışanlar alsın diyorum. Bari benden sonra rahat yaşasınlar. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın.